Merhaba. Hi diyorum. Hi. Merhaba. Videoma hoş geldiniz. Stalingrad. Stalingrad, Tobruk cepheme hoş geldiniz. Nazi kimliğimi açtırmayın lan bana. Nazi Spor, Nazi Spor kulübüme hoş geldiniz. Moorgate Station, Moorgate Station, İpotek istasyonuma hoş geldiniz. Ondan sonra bugünkü konumuz Alice, Alice Delta virüsü altın madeninde çalışacağım. Yakalandın, yakalandın. Sweeney Todd berberi, yeraltı canavarı, yeraltı canavarı. Ondan sonra Alastar, adamların toparlanın lan. Alastar'ı Rozret konağında, Manor'da çalışıyordu. Az maaş veriyorlardı ona. Tamam Alastar gel lan, tamam Alastar. Bak kahya olacaksın. Moorgate Station Research Base kampında çalışacaksın bundan sonra, gel. Sana SSK, yemek, yol parası her şeyin dahil. Aylık 1000 dolar maaş vereceğim lan sana. Alastar'ı kadroma kattım. Cedric, Cedric gelin lan, herkes toparlansın. Everybody gather lan. İçtima saati geldi. İçtima saati geldi. Herkes toparlansın. Yat saati geldi. 9 oldu saat. Askeriyedeyiz, askeriye. Kışlamızdayız, kışla. Military. Military, military. Amerikan üssünde military askerlerim, askerlerim Cedric, François, François, Cedric, Erent, Erent, her Erent burada Kotallo, Kotallo, Clafford, Clafford, Regala, Regala, Sub-Zero, Sub-Zero, Sheva, Sheva. Afrika zombileriyle savaşmış zamanında. Sheva depresyondan çıkamadı bu kız. Fizyoterapi veriyorum Sheva'ya. Sheva, Sheva, Alastar, Jovita. Rozret Konağı'nın hizmetçisi, Manor'un hizmetçisi Jovita'yı aldım. Jovita.
Kuzey Carolina. Kuzey Carolina'dayız. Ondan sonra her an Naziler gelebilir bakın çocuklar. Siperlerde kalacaksınız. Nazileri bekliyoruz. Nazilerle, Germany Nazileriyle. Nazi Kanada'yız biz. Kanada takımıyız. Wolf takımı var. Kadromda Wolf takımı var. Ondan sonra Tominaga. Tominaga var kadromda. Paititi isyancılarını transfer ettim. Cyborg, Yatabare, amatör kümeden Yatabare'yi transfer ettim. Minas Morgul, Minas Tirith, Minas Tirith sokağının çılgın çocuğu Minas Morgul'ü, Saftirik çocuğu, Minas Tirith, Minas Tirith sokağının saftirik çocuğu Minas Morgul'ü aldım kadroma. Ondan sonra Mimisabu. Mimisabu'yu aldım. Mimisabu. Zavira zindanından Zavira zindanına bazı adamlar kapattım. Krala tuzak kurmuşlar. Kral benim. Tuzak kurdular bana. Nazgül'ü kapattım. Nazgül, Elizabeth, Desibel başkanını kapattım. Zindana, Zavira zindanına Göksel Elçi'yi kapattım. Ondan sonra İskandinav başkanını. Ondan sonra Nero'yu, Nero, Çakralları kapattım. Oracle, Christian'ı, Christian, Godric, Razor, Iron Giant, John Connor, Basilikos, Delibasic. Delibasic'i kapattım Zavira zindanına. Amor'u kapattım. Mackenzie'yi kapattım. Melusine'yi, Roach'u, Roach, Sike, Siberklav, Siberklav ünü var. Zavira zindanımın Siberklav ünü var. Deadclaw taş ocağına ineceksiniz lan. Hepiniz Religion, Patient, hastalar, patientler, Peder Gascoigne, Mackenzie, Yennefer Tiris, Yennefer Tiris, Anomali, Anamoli, ondan sonra Cikoto, Cikotolar, Cikoto, ondan sonra Cikoto, Cafe Conquistador. Cafe Conquistador'da dinlenin lan biraz. İstirahat veriyorum size. Taş ocağında çalıştırdım. Ondan sonra şey, Regalo, Inarus, Inarus, Jovita, Sub-Zero, Chloe, Chloe, John Connor, John Connor, Chloe, Tominaga, Cyborg. Çalışın lan Peacemaker, Peacemaker, Gamekeeper kimliğim vardır. Gamekeeper'cıyım. Ondan sonra Kujata, Kujata, Salika, Salika, John Connor. Logan, Logan. Ondan sonra Reinforce yapın lan. Topladığınız taş ocağında çalışıyorsunuz. Altın madeninde çalıştırıyorum. Topladığınız taşları getirin lan. Reinforce yapın lan bunları. Reinforce yapın. Ondan sonra Zakardi, Chloe, Deborah, Emily, Murphy, Mehveş. Mehveş benim asistanım, asistentim, asistensim, asistent. Mehveş, sana bitki bilim dersi çalış demiştim. Çalıştın mı dersine? Telsiz parçaları bul demiştim Mehveş. Buldun mu telsiz parçaları? Buldum diyor. Binbir Gece Masalı destanının baş kahramanı Bihter'i bile aldım. Bihter. Bihter gel buraya Bihter. Travma geçirmiş zamanında. Bihter tamam Bihter. Ondan sonra Bihter sen de şu Bihter sekreterim benim. Sekreterim benim. Bihter. Vital Star otobüsüne binsin lan herkes. Chloe, Zakardi, Hellbender, Hellbender, Demora, Emily, Deborah, Emily, Cedric, François, Erend, Clafford, Kotallo, Kotallo, Regala, Sub-Zero, Sheva. Otobüse binin, Vital Star otobüsüne. Zavira zindanına kapattım onları ve Delta virüsüne geldik. Delta virüsünü yok etmek için Delta virüsünü yok etmek için panzehiri araştırıyorum. Ondan sonra şeyde Forgotten City. Employee Housing Area. Employee Housing Area'da kapışma çukurundaymış. Panzehir. Ondan sonra Green Palace. Şu Green Palace'ı temizleyin lan, Green Palace'ı. Hallaç pamuğu. Hallaç pamuğu lazım. Panzehir üretmek için hallaç pamuğu lazım. Ondan sonra şey böceği lazım. Nane çomak. Nane çomak böceği lazım. Onun öncesinde Tanzanya'dayım. Tanzanya'da neler gördüm neler. Tanzanya'da nane çomak böceği yakaladım. Nane çomak böceği. Panzehir yapacağım lan bunun. Bunun püskürttüğü naneden panzehir yapacağım. Uzun burunlu maymunlar var. Uzun burunlu maymunlar gördüm. Lan sizin burnunuz ne kadar uzun lan. Daldan dala atlıyorlar. Maymun Jack'i bile gördüm. Deadman. Ondan sonra şeyin, ölü adamın Deadman chest'i var. Chest'i. Hala onda siyah inci gemimde chest'i çalmış. Ölü adamın sandığını çalmış. Maymun Jack. Ondan sonra altın madenine indim Tanzanya'da. Borneo kuşatmasında. Borneo kuşatmasında altın madenine indim. Şeyle beraber Peacemaker, Peacemaker, Yennefer, Triss, Mehveş, Bihter, ondan sonra Chloe, Alastar, Alastar aldım. Haritacı, harita, rehber, rehbercilik yapıyor bize. Rehberlik yapıyor bize. Alastar, Jovita'yı aldım, Jovita. Ondan sonra Deli Basic, Deli Basic. Herkes toparlansın çocuklar. Altın madenine ineceğiz. Altın madenine indik. Civa. Civalı sudan, civalı sudan içmeye çalıştı Triss. Triss gel, o civalı su, zehirli su. İçme onu, civalı su. Civalı su. Ondan sonra Tatlı Vadi Başkanı aradı beni. Tatlı Vadi Başkanı aradı beni. Benden şey istiyor.
Kaynanası hastaymış. Tatlı Vadi Başkanı'nın ninesi hastaymış. Nane çomak böceğinin nanesi iyi geliyormuş. Adam şifaya. Şifalı bitki bende, tamam. Başkanım, Tatlı Vadi Başkanı'yla konuştum. Tatlı Vadi'ye geldim. Şifalı bitki, şifayı verdim. Nane çomak böceğinden nane arıttım. Verdim, tamam, bununla iyileşir. Ninen iyileşir lan, tamam lan ondan sonra. NATO yolu. NATO yolu sekreterim benim. Tiris, Tiris. NATO yolu sekreteri. NATO yolunda iç çamaşırcıda çalıştırıyorum. İç çamaşır dükkanımda Penthouse dükkanımda çalıştırıyorum Tiris'i. Kasiyer yaptım Tiris'i. Fungal mushroom. Mushroom. Ondan sonra mushroom lazım. Panzehiri yapmak için Delta virüsü varmış ya. Şey şehrinde Delta virüsü varmış. Grove Street. Grove Street. Obelix Common. Obelix Common'da Delta virüsü var. Funeral Chamber'da, cenaze odasında mumyalar kalkıyormuş. Ayağa kalkıyormuş. Araştır dedi bana. Tatlı Vadi Başkanı araştır dedi bunu. Funeral Chamber'da mumyalar kalkıyormuş ayağa. Taş zirve. Taş zirvede Delta virüsüne kapılmış. Watson kasabası, Helton kasabası, Raymond kasabası, Pacifica, Cafe Con Kistidor, Kafe Fatih'in orada Delta virüsüne kapılmışlar. Tamam lan, sakin olun lan. Ondan sonra mushroom getirdim. Fungal getirdim. Nane çomak böceği. Alın yiyin lan bunu. Nane çomak böceği geçirecek. Hastalığınıza şifa verecek. Delta virüsüne kapılmışlar. Delta virüsü olmuşlar. Delta veryansını var. Halkın sorunlarını dinliyorum.
Siz de mi delta virüsüne kapıldınız be? Altus platosundan adamlar gelmiş. Altus platosu. Genomics Center'dan, Tango Motel'den adamlar gelmiş kampıma. Research Base kampıma geldiler. Crucified Arasaka'dan geldiler. Lingaria Hangar'dan geldiler. Tennessee'den geldiler. Las Plagas'tan geldiler. Stewart kasabasından geldiler. Stewart kasabasından sorunlarınızı dinliyorum. Ne olur bize yardımcı ol diyorlar. Bizim diyor şey diyor, Tesla Manyak spor tesislerinin çalışanları bile gelmiş. Tesla Manyak Spor Kulübü'nün çalışanları bile gelmiş. Tamam, tamam, sorununuz bende. Paraları göreyim. Ondan sonra paraları göreyim. Paraları aldım. Tamam, ben size panzehir getirdim. Mendrek otu, semizotu, dereotu getirdim size. Albiope örümceğinin yumurtasını getirdim. Yiyin lan bunu. İyi gelir. Hastalığınıza iyi gelir. Ondan sonra şey cikoto sakızı getirdim. Cikoto sakızı, marshmallow getirdim. Ondan sonra gespak getirdim. Piercing claw, karapace, siyahşel, deniz kabuğu ürünleri getirdim. Nikel, iyon küpü, lityum. Ondan sonra spawners, timsah yumurtası, crocodile spawners, timsah yumurtası getirdim. Bunları yiyin, iyileşeceksiniz. Karantinaya çekin kendinizi. Karantinada kalacaksınız. 5 gün Tarantino değil oğlum, Tarantino değil lan. Öğretemedim size bir türlü. Karantina. 5 gün karantinada kalacaksınız. Ondan sonra yakalandın. Yakalandın oyununda Triss, Yennefer, Delibasic, Alastar, Jovita, Jasmine, Bihter Mycroft, Sonya, Giza, Marvin'le yakalandın oyunu oynuyoruz. Körebe, Marvin, Körebe, Marvin. Bu Marvin'in gözleri görmüyor galiba. Asansör düğmesi. Önünde duruyorum. Görmüyor beni. Asansör düğmesi gözleri var. Marvin, buradayım Marvin. Yakalayamazsın beni Marvin. Marvin'e şey geçirdim.
Yürüteç, yürüteç geçirdim kafasına. Yakalayacaktı beni. Marvin'in kafasına yürüteç, Walker, Walker geçirdim. Yürüteci geçirdim. Nah yakalarsın beni Marvin. Ondan sonra Sweeney Todd berberi. Sweeney Todd berberini araştırmaya gidiyorum. Arap bataklığa gittim. Askeri sınıf hazır öğün buldum. Askeri sınıf hazır öğün vereceğim lan size. Tamam mı? 50 barfix çekene askeri hazır öğün, askeri sınıf hazır öğün vereceğim lan size. Köfte yemeği vereceğim size. Köfte. Lazanya vereceğim. Lazanya turşusu vereceğim. Mantis karidesi vereceğim lan. Kanon krep, mavi yengeç vereceğim sizlere. Jasmine Madison. Hala Madison diyor ki ben diyor model olmak istiyorum diyor. Beni diyor model yap diyor. Onda ajansıma gel. Chest ajansıma gel. Yarın ajansımda bekliyorum seni. Research Base kampıma gel. Green Palace. Green Palace'ıma gel. Green Palace sarayıma gel. Görüş şey al. Ticket al, ticket. Benimle görüşmek için sıra numarası al, tamam mı? Madison. Benimle görüşmek için sıra numarası al. Otur bekle beni. Ondan sonra Suicide Squad. Suicide Squad kulübüme hoş geldiniz çocuklar. Hepinizi Suicide Squad yaptım lan. Yetiştirdim sizi. Blue çağından atlattım sizi. Blue çağını atlatmanız kolay olmadı. Blue çağından atlattım sizi. Suicide Squad timi yaptım. İntihar timi yaptım. Artık hepiniz tecrübelisiniz. Experience, experience. Hepiniz tecrübelendiniz artık. Neler buldunuz bana? Planet Terror. Planet Terror kasabasına gidin. Bana şey bulun. Ton balığı bulun. Stop levhası. Stop levhası bulun. Yeni dünya bulun. Malta eriği bulun. Surface. Surface taşı bulun. Ondan sonra koca ayağı yakalayın gelin lan bana. Koca ayağı Bozkurt'a gidin. Bozkurt topraklarına gidin. Koca ayağı yakalayın gelin bana. Ondan sonra homurdayanlara görünmeyin ama. Grunter, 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 Grunter'lara görünmeyin.
Uçak enkazının orada bu saydığım maddeler uçak enkazına gidin, Jovita'yı kurtarın. Jovita'yla Tris'i kurtarın gelin. Ondan sonra göçebe mücadelesi. Long Dark'ta göçebe mücadelesi verdim. Ondan sonra tutuşturucu bulun. Sahil kasabasına gidin. Çakıl avlayın. Porsuk eti getirin. Porsuk derisi getirin bana. Su arıtma tableti getirin. Hallaç pamuğu getirin. Minas Morgül'ün flarını, Minas Morgül'ün flarını bulun getirin bana. Faşist sokağına gidin. Faşist sokağına gidin. Ondan sonra faşist etli fasulye. Faşist sokağından etli fasulye alın. Taze fasulye alın. Ondan sonra bakım istasyonuna gidin. Domates çorbası bulun. Oradan da tomato getirin bana. Ondan sonra konsantre süt. Konsantre süt getirin. Ondan sonra ilahi Tris, Yennefer, Jovita, size ilahi güç veriyorum. Güzelsiniz, savaşçısınız. Varıyor, varıyor. Harika, harika. Awesome, awesome, esumi, esumi. İnanılmazsınız, görkemlisiniz. Vartoğlusunuz, Vartoğlu yemi yediririm lan adama. Vartoğlu yemi veririm adama var ya. Fıstık ezmesi gibi, fıstık fıstık gibisiniz var ya. Tris, Yennefer, ondan sonra var ya, Brillant, Brillant, Balat mahallesine gidin. Balat mahallesinden alageyik avlayın gelin lan bana.